Hemen İbrahim size göstersin. Tabii burada çok sayıda basın mensubu olduğu için işte hasar gören araçlardan bir tanesi. Bakın bu aracın arka tarafındaki bir noktaya. Burası bir anaokulu. Burası bir anaokulu. İbrahim geriye doğru çekilelim biraz daha. Biraz daha geriye doğru çekilelim. Biraz daha geriye doğru çekilelim. Anlatalım. Biraz daha geriye doğru çekilelim. Bakın burası bir anaokulu. Burası aynı zamanda biz habercilerin sığınak olarak da zaman zaman buna benzer tehditlerde sığınak olarak da kullandığımız bir alan. Tam yayınlar yapılmaya başlandığı dakikalarda önce bir alarm sesi duyduk. Bu alarm sesiyle birlikte sirenler çaldı, hoparlörlerden ses geldi. Bu noktaya doğru bir roketin geldiğine ilişkin bir uyarıydı. Roketlerden biri bize yakın bir noktaya düştü ama diğeri hemen üstümüzden geçerek arkada bulunan bu anaokulunun olduğu binanın arka kısmına isabet etti ve patlamanın şiddetiyle burada yine haberciler tarafından kullanılan bir araç hasar aldı. Neyse ki habercilerin cephe aldığı, konuşlandığı alana isabet etmedi. Fakat an itibariyle tabii büyük bir panik yaşanıyor burada. Tabii olayın ardından çok sayıda güvenlik görevlisi de geldiler buraya. Haliyle tabii bir taraftan da haber koşusu içerisindeyiz. Bu bilgiyi aktarmak için herkes yoğun mesai içerisinde. Bir kere daha o anı hatırlatmak gerekir. Birkaç dakika önce başımızın üstünden geçen bir roket burada bulunan anaokuluna isabet etti. Tabii o roketin parçaları, şarapnelleri, onu da gösterelim. İşte bakın onlardan bir tanesi bu. Neyse ki şu an itibariyle görebildiğim kadarıyla herhangi bir yaralı yok. Büyük bir şans eseri herhangi bir yaralı yok. Ama net bir şekilde büyük bir tehlike atlatıldığını belirtmek gerekir. İsrail güvenlik görevlileri de geldiler. Tabii şimdi neresi ne kadar hasar aldı onu öğrenmeye, ona bakmaya çalışıyorlar.